Ve Emektar 5008'imiz hala bizde. Çok soruyorsunuz değil mi? Satıyor musun, satmıyor musun, sattın mı, değiştirdin mi vesaire ama zaten bizi takip edenler 5008'imizin hala bizle beraber olduğunu bilir. Bu yaz biraz sert bir yaz geçirdi. Gerçi yaz bitmedi ama güneyde yine 40 derecelerde bayağı bir yattı, bayağı bir seyahat etti, geldi gitti. Biz de tabii seyahat dönüşü o kadar tempolu, o kadar sıkı kullanımın sonunda gelelim bir yağını değiştirelim dedik. Zaten ben her zaman yaptığım iştir bu. Periyodik bakım gelmeden önce bir yağını değiştiririm. Geçtiğimiz günlerde de Peugeot'un Mobil 1'lerle çalıştığını duydum. Biraz ben geç duymuş olabilirim ama Mobil'i aradım. Böyle bir durum var mı diye. Evet dediler ve burada buluşalım dediler. Biz de nereye geldik?
Akın Madeni Yağlar.
Evet. Çok memnun oldum Faruk Bey.
Hoş geldiniz.
Yağ markamızı değiştiriyoruz. Arabamızı değiştiremedik ama iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz?
Bence iyi yapıyorsunuz.
Ben daha önce Mobil 1 Center'ları aslında duyuyordum ama çok da fazla görmüyordum açık söylemek gerekirse.
Evet.
Bu aralar biraz daha böyle gözüme fazla gelmeye başladı.
Tabii tabii.
Nedir Mobil 1 Center'lar? Neler yapıyorsunuz?
Mobil 1 Center'lar işte 2010'ların başından itibaren Türkiye'nin dört bir yanında servis hizmeti veren kurumla oluşumlar mobil tarafından organize edilen. 33 senedir bu işi yapıyoruz.
İlklerdensiniz yani.
Tabii ilk Mobil 1 Center'lardan biriyiz. Biz burada yağ değişimi, hava filtresi, polen filtresi, yakıt filtresi değişimi yapıyoruz.
Bir bakıma periyodik servis yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Bunun dışında 10 nokta dediğimiz kontrol var. İşte bunda aracın tüm sıvılarını, motor suyu, fren sıvısı, direksiyon sıvısı, onları kontrol ediyoruz. Balatalarını, lastiklerini, aküsünü, bunların hepsini kontrolünü yapıyoruz. Müşteriye bilgi veriyoruz.
Ama değiştirmiyorsunuz öyle mi?
Tabii balata vesaire değişimi yok bize.
Anladım.
Biz sadece bildiğimiz işi yapıyoruz. Yağ ve filtre değişimi yapıyoruz biz. Bunun dışında mobilin satışı vesaire de var ama asıl uzmanlık alanımız bu bizim.
Şimdi peki koyacağımız yağımız özel bir yağ mı? Bu otomobil için üretilmiş bir yağ mı?
Tabii Mobil'in ESP 530 serisini koyacağız. Bunu koymamızın nedeni de yağ üzerinde Peugeot ve Citroen onayının olması. Bu nedenle bu araca uygun en uygun yağ olduğu için onu koyuyoruz biz.
Peki atıyorum otomobilin normal periyodik bakımına işleniyor değil mi? Yani ya da şöyle bir şey sorayım.
Tabii.
Ben niye mesela buraya geleyim, Mobil 1 Center'a geleyim?
Şimdi şöyle, öncelikle orijinal ürün garantisi altına alınmış oluyorsunuz Mobil 1 ile beraber. Çünkü biliyorsunuz şu an çok fazla sahte yağ olabiliyor. Bunun da önüne geçmek için yani Mobil'in yetkili servisi olarak buraya tercih edebilirsiniz. Türkiye'nin herhangi bir yerindeki Mobil 1 Center'ı da tercih edebilirsiniz. Bu nedenle Mobil 1 garantisi altına alınmış oluyorsunuz bir nevi yağ olarak.
Kafanız rahat oluyor yani diyorsunuz.
Tabii yani
Bu arada da çok gerçekten inanılmaz ben de duyuyorum. Felaket şey var, taklit yani ve de çok tehlikeli.
tabii özellikle şu an hani tabii birazcık ilgisi olan insanların hepsi şu an az çok zaten farkındadır bunun internetteki fiyat.
İçine ne... Evet. Bu konuya da çok dikkat etmek gerekiyor aslında. Çünkü otomobilin sonuçta yağını bambaşka bir yağla ya da bilmediğiniz bir malzemeyle doldurduğunuz zaman ne olur?
Tabii. Tabii.
O yüzden <laughs> orijinalin her zaman özellikle yağda çok önemli.
Evet.
Peki niye bu yağı kullanıyoruz?
Bunu da isterseniz Mobil'in genel merkezinden yetkili Cihan Bey daha iyi açıklar. İsterseniz ona sorabiliriz onu da.
Tamam, onunla devam edelim o zaman.
Tamam.
Cihan Bey buyurun. Cihan Bey teşekkür ederiz tekrar davetiniz için.
Hoş geldiniz.
Bu otomobilde ilk defa mobil kullanacağız. Markamızı değiştiriyoruz. Memnun da kalacağımızı düşünüyorum zaten.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi kullanacağımız motor yağı Peugeot'a özel bir yağ mı? Niye onu kullanıyoruz?
Hemen anlatayım. Kullanacağımız yağ Mobil 1 ESP 530. Üzerinde Peugeot onaylı B71 2297 onayı mevcuttur. Peugeot'un da şart koştuğu 7 yıldan itibaren tüm araçlarında bu yağın, yani bu onayın kullanılmasını istiyor. Bunun nedeni de özellikle Türkiye gibi sıcak iklimlerde, çok daha motorun zorlandığı yerlerde daha kaliteyi kesinlikle görmek istiyor motorlarında ki üstün kaliteyi devam ettirebilsin. Siz de anlattınız, 40 derecelerde, 50 derecelerde bu araç kaldı, uzun yol yaptı.
Evet.
Aynen dediğiniz gibi Mobil 1 ESP 530 bunun için yağdır. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu ürün Peugeot ile sınırlı kalmamakla birlikte üzerinde Mercedes, Porsche ve Volkswagen onaylarını da sahip. Bu ne demek oluyor? Aslında ürün çok büyük bir araç yelpazesine hitap ediyor. O yüzden biz de lokomotif ürün olarak tanıtıyoruz bu ürünü.
Biraz aslında modern motorlar mı diyeceğiz buna?
Evet, aynen öyle.
Peki şimdi motorlar bu kadar gelişiyor. Motorlarla birlikte farklı teknolojiler de oluşmaya başladı. İşte elektrikli otomobiller, hibrit otomobiller vesaire. Bunlar için de özel farklı yağlar var mı?
Tabii ki.
Mutlaka vardır da.
Aynen dediğiniz gibi teknoloji çok hızlı gelişiyor. Motor aksamlarının arasındaki aralık çok çok azalıyor. Bu da artık daha ince yağ ve daha kaliteli yağ ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Artık 5.30'lardan birazcık daha 0.20'leri konuşmaya başlıyoruz. Bugün baktığınızda 0.20, 0.16, 0.8 yağlar yavaş yavaş piyasaya girmeye başlayacak.
0.20.
Biz de bunu birazcık daha öngörerek Super 3000 020 ürünümüzü yeni piyasaya sürdük. Lokal üretmeye başladık. Bunu özellikle hibrit araçlarda kullanımını uygun görüyoruz. Hem Toyota hem özellikle Honda marka araçlarda kullanımı uygundur. Üzerindeki onaylara istinaden de hem motora temiz bakar hem çok düşük ve çok sıcak ortamlarda da kalitesinden ödün vermeden çalışır ve motorunuza çok iyi bakacak bir yağdır.
Peki normal mesela atıyorum Peugeot servislerinde bizim bu kullanacağımız yağdan ya da işte bir Honda ya da Toyota servisinde demin bahsettiğiniz 0.20 yağdan mı kullanılıyor?
Aynen öyle. Konuştuğumuz gibi Mobil 1 ESP 530 Peugeot servislerinde kullanılan yağdır. Aynı zamanda Super 3000 020 ürünü de hem Honda hem Toyota yetkili servislerinde kullanılan yağdır.
Tamam, o zaman sizi yakalamışken bir iki şey daha sorayım.
Tabii ki buyurun.
Mesela ben bilmiyorum, belki eski bir alışkanlık, doğru mu yapıyorum bilmiyorum, size sorayım. Atıyorum mesela normal şartlarda bu otomobilin yağ değişimi 15.000 kilometrede bir. Ama ben itiraf ediyorum 10.000 kilometre olmadan değiştiriyorum. Belki daha fazla masraf ediyorum ama sonuçta doğru bir şey mi yapıyorum, yanlış bir şey mi yapıyorum? Onu size sormak istedim.
Aslında araba üreticilerinin verdiği periyot doğru periyottur. Tabii garantiden çıkan araç, yaşı birazcık daha yüksek araçlarda birazcık daha periyodik bakımı sıklaştırmak bence doğru olabilir. Özellikle 10.000 kilometre civarında yaş ilerledikçe bakımı yaptırmak araca daha iyi bakılmasını sağlar.
Bir de tabii şöyle bir şeyimiz daha var. Yani mesela bizim gençlik zamanlarımızda belki bundan 20 sene önce, 15 sene önce bizim otomobillerimiz 5000'de bir yağ değiştirin derdi üreticiler.
Doğru.
Şimdi o zaman onlar var. Bir yandan şimdi 15 bin, 20 bin, 25 bin kilometrede değişilebilen yağlar var.
Hı hı.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Bu da tamamen yine konuştuğumuz gibi teknolojiye bağlıyoruz. Teknoloji geliştikçe, yağın kalitesi, motorun kalitesi arttıkça periyodik bakım aralıkları da o mertebede artacaktır.
Tabii eskiden şimdi mesela şey kalmadı herhalde değil mi? Sentetik olmayan yağ kalmadı adam gibi herhalde fazla. Eskiden sentetikler mesela çok azdı.
Şimdi tabii sentetik çok daha pazarın kalbini tutan yağ modelleri oldu. Aynen öyle dediğiniz gibi.
Bir şey için daha onay alayım o zaman.
Tabii.
Buraya getiriş amacımız için.
Hı hı.
Yani o kadar sıcakta vesaire çalıştığı zaman otomobil daha erken değiştirmek gerekir mi? Ya da ağır şartlarda çalıştığı zaman otomobil.
Açıkçası normal şartlarda periyodik bakım süresini aşağı yukarı benzer ölçüde yapmak lazım ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Birazcık daha trafiğin yoğun olduğu şehirlerde aracın kilometresi değil saati, çalıştığı saat birazcık daha önem kazandığı için aslında o yüzden zaten garantiden çıkan araçlarda birazcık daha periyodik bakımı arttırmakta fayda olabilir.
Aşağı. Aslında biraz tekne mantığıyla düşünmek lazım. Yani onların hep böyle saattedir ya motorları. Şu kadar saatte diye. Yani bu kadar mil yapmış demez. Çünkü bazı tekne sürat teknesidir. Bazısı tuk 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 gider. 5 saatte gider orayı. Belki biri 15 dakikada gider. Yani aslında biraz çalışma işine bakmak lazım. Atıyorum otomobil rölante çalışırken de sonuçta bir şeyler sürtünüyor ve yağ da çalışıyor.
Yağ çalışmaya devam ediyor.
İşte bir otomobil belki 1 saatte 5 kilometre yol yapıyor ortalama olarak. Bir tanesi 100 kilometre yapıyor bir saatte. Dolayısıyla tabii burada çok farklılıklar olduğu için ben biraz da böyle düşünerek daha erken değiştirmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı hı.
Tabii otomobil üreticileri ne diyor? Atıyorum 15.000 kilometrede bir yağımı değiştir diyor ve bunu tavsiye ediyor daha doğrusu.
Doğru.
Ama erken geldiğiniz zaman da hiçbir zaman sen erken geldin hadi geri git demiyor.
Tabii.
Ama geç geldiğin zaman sıkıntılar olabilir.
Biraz kulak çekiyor.
Gerçi sizde herhalde bunların toleransları vardır. Yani buna zaten siz karar vermiyorsunuz değil mi?
Var tabii ki.
Yani bizim bu yağımızı 15.000 kilometrede bir değiştir demiyorsunuz. Otomobil üreticisi söylüyor.
Tabii ki. Otomobil üreticileri bunu söylüyor. Biz de aynı şekilde üretim spesifikasyonlarını ona göre ayarlıyoruz.
Neyse bugün bir milat. Bizim emektar Mobil birlenecek ve bundan sonra da muhtemelen Mobil 1'den devam edecek diyorsunuz.
Hı hı. Mobil birlenmeye devam edecek.
Farkı görecek miyim?
Kesinlikle.
Tamamdır. O zaman teşekkür ederiz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz o zaman ustamızı alalım. Yeterince beklettik zaten. Ondan sonra işlemlere başlasın.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Sizi yağ değişimi görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Videomuzu yavaş yavaş kapatıyoruz. 15.000 kilometre sonra, pardon ben 10.000'de bir gelirim. 100.000'i geçti sonuçta. <laughs> 10.000 kilometre sonra tekrar görüşmek üzere. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Yine yağla ilgili sorunlarınız olursa aşağı yine yorumlar tarafından sorularınızı yazarsanız biz de sizlere iletiriz. En doğru cevabı sizlerden alırız. İzleyicilerimize paylaşırız.
Memnuniyetle.
O zaman videomuzu yine de beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorum bekliyoruz. Zaten kanalımıza abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup o özellikle çan tuşuna basıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.